Türk toplumu şiir dinlemeyi sever ama şiir ezberlemez. Neden? Çünkü bu biraz da işte e, sosyal bilimler e, zihniyetiyle alakalı. Geçmişte severlermiş aslında ezberlemeyi de. Okullarımızda da ezberletirlermiş. Ama son yıllarda bu ezberci eğitim, ezberci eğitim diye bir kavram ortaya atıldı. Bu ezberci eğitimi biraz açalım. Sonra sosyal bilimlerle bağlayalım bu konuyu. Şimdi ezberci eğitim eleştirisiyle sosyal bilimler, sosyal bilimler etkilendi. Neden? Çünkü sosyal bilimler ezberden geçer denildi. Şimdi insanların ezberci eğitim derken eleştirdiği ya da benim ezberci eğitim derken eleştirdiğim husus şu. Düşünmeden, tartmadan, buna kafa yormadan e, olan bilgiyi olduğu gibi tahtadakini defterine geçirip bunu ezberliyorsan biz buna karşıyız. Ama ezberci eğitim şu anlamda faydalıdır. E sen bir şiir ezberlemişsin, beyninde duruyor. Bunun sana hiçbir zararı yok ki. Şimdi ben bir sözelciyim. Esasında eşit ağırlıkçıydım, sözelci oldum. Ve e, şöyle söyleyeyim, şimdi öğrenciler üzerinden de söyleyebiliriz. Ben sayısal dersler almış bir öğrenciyim. Her öğrenci gibi. Öz kütle nedir? Bize ezberlettiler. Dediler ki birim hacimdeki madde miktarına öz kütle denilir. Şimdi bu benim beynimde duran bir bilgi. Bana hiçbir zararı yok. Bunun ezberci eğitim çok zararlıdır derken beynime ne zararı olabilir? Hatta işte nedir? Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Ben bir sözelciyim. Ben bunu biliyorum. Bana bir zarar var mı? Yok. Aynı şekilde e, pozitif bilimler ifadesi de sakıncalı bir ifadedir. O zaman e, sayısal alanlar pozitif bilim derse sözel alanlar negatif bilim midir deriz. E, biz neden negatif oluyoruz? Siz negatif olun deriz bunun üzerine. O yüzden e, sayısal alanlar, sayısal bilimler biz e, şöyle söyleriz. Türkiye'de sosyal bilimler ölüyor mu? Aslında ölmüyor. Ama halk nezdinde çok ciddi değer kaybı var. İtibar kaybı var. Tamam, biz görüyoruz öğretmenlik Türkiye'de halen e, Türkiye'de itibar gösterilen meslekler arasında ilk on arasında, ilk beş arasında yerini alıyor. Fakat e, itibar kaybı çok aşikar. Şimdi eskiden şöyle bir ortam var idi. E, öğretmeni e, eti senin kemiği benim denilirdi. Bugün artık şuna evrildi. Öğrencinin velisi geliyor, bir avukat, hakim ya da başka bir şey. Ben öğretmen olmak isterdim, olmadım, sen benim çocuğuma ders veremezsin. E şimdi böyle bir ortamda sosyal bilimlerde ilerlemeyi kaydedemeyiz. Aynı zamanda yüksek lisans yapan bir öğrenciyim ben. Tez dönemindeyim.
E bakıyoruz yüksek lisans doktora düzeyindeki öğrencilerin e, sosyal bilimlerde tamamen torpile dönmüş Türkiye'de. Doktor, akademi gerçekten tamamen e, çantacılığa, hocacılığa, torpile evrilmiş sosyal bilimlerde. Yani böyle bir ortamda e, sosyal bilimler nasıl ayakta kalabilir? Tarih bölümü, Türkiye'nin en iyi tarih bölümlerine bakalım, sıralamalarına bakalım. Yani işte Gazi Üniversitesi, Hacı Bayram Veli oldu gerçi, bölündüler onlar da. Yani bu da eğitim sistemimizin bir hediyesidir. Boğaziçi'ne. Ya orada bile sıralamalar o kadar geride ki tarihte, edebiyatta, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Ankara Üniversitesi, edebiyatın beşiğidir belki. E, maalesef oralarda bile sıralamalar o kadar geriye gitti ki seksen binler, doksan binler konuştu. Şimdi doksan bin sıralamadaki öğrencinin neden orayı tercih etti? Formasyon bir getiriliyor, bir götürülüyor. En büyük tesir de şu, açık öğretimden edebiyat okuyor çocuk, tarih okuyor. Aynı adam üniversitede örgün okuyor. Mezun oluyorlar. İkisi de formasyon alıp K P S S sınavına girip, K P S S sınavına girip e, ne yapıyorlar? Aynı düzeyde eğitim almış gibi sınanıyorlar. E böyle bir ortamda sosyal bilimler ne kadar gelişebilir? Normal şartlarda her devlette sistem şudur. Yüzde birlik, yüzde ikilik bir kesim o devleti yönetmek için yeterlidir. Eğitimli bir kesimdir. Türkiye'nin elitleridir. Ve biz o elitler vasıtasıyla Türkiye'nin geleceğini planlarız. Amerika'da da böyledir, İngiltere'de de böyledir. E, Türkiye'nin elitleri dediğimiz, Türkiye'nin iyi üniversitesinde yetişen çocuklar dediğimiz çocuklara bakıyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerden alırsa, e, devlet de onları dövüyor. Yani şimdi böyle bir ortamda <laughs> yani bizim nitelikli öğrencilerimizi devlet döverse e, bizim niteliksiz öğrencilerimizin yapabileceği hiçbir şey kalmaz ortada. Ondan dolayı e, gerçekten sosyal bilimler Türkiye'de ölmüyor. Normalde gelişmiş ülkelerin bilimidir sosyal bilimler. Gelişmiş ülkelerde ileri düzeydedir. Bugün bakalım sosyal bilimlerde Türkiye'de yazılmış çoğu en önemli kitap hep yabancı yazarlardandır. Ve hep gelişmiş ülkelerin yazarlarıdır. Yani böyle baktığımız zaman Türkiye'de yetişmiyor mu? Yetişiyor. Ama son yirmi yılda Türkiye'de sosyal bilimler adına on tane her alanda çok ciddi eser vermiş profesör sayarız. Bunun dışında yine e, geri gitmek zorunda kalırız.